Merhaba arkadaşlar. Bu geceki videoyu çekmek üzere yeniden karşınızdayız. Bu gece yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihi videosunu çekeceğiz. Bazı maçlar daha erkenden başladı. Şu anda birisi bitti, diğeri başlayacağız, Clippers maçı. Ama ben daha geç olan maçların tahminlerini sizle paylaşacağım. Verimli olabilmek için yani birkaç saat zamanınız var tabii ki bunları oynamak için. Tabii ki bu, bu geceki maçlara geçmeden önce hızlıca dünkü verdiğimiz maçları değerlendirelim. Dün size dört maç artı bir ekstradan vermiştim. Yani üç maçı tutturduk. İlk maçımız Brooklyn Miami. Brooklyn artık üçlüyle Kevin Durant'ın da dönmesiyle yenecektir diye söylemiştim. Ve üst baremlerini de alabilirsiniz demiştim. Kevin Durant'ın da Kyrie Irving'in katkılarıyla da son dakikalarda da olsa maçı koparmayı bildiler. Brooklyn Miami'yi yendi. Diğer tarafta Adebayo yüz baremini söylemiştim. O da kariyer rekoru kırdı. Ekstra olarak Duncan Robinson'ı da vermiştim üst bareminde. Yani bir arkadaş sormuş, üst baremi nedir? Yani oyuncuların e, ortalamalarından daha fazla sayı atmaları demek oluyor. Mesela onu da yeri gelmiş gibi izah edeyim. Mesela örnek olarak verelim. yirmi beş sayıysa Kyrie Irving'in ortalama attığı sayılar yirmi dört buçuğun üstünde üst baremi oluyor. Yani yirmi dört buçuk yirmi beş sayının üstünde sayı attığı zaman kazanıyorsunuz arkadaşlar. Diğer durumda alt baremi oluyor, altında attığı zaman. Bütün oyuncular için bu geçerli. Bazıları için on sayı var, bazıları için on beş sayı, bazıları için beş altı sayı da baremler var. Onlara tabii dikkatlice bakmanız gerekir. İkinci maçımız Detroit Philadelphia'ydı. Philadelphia zar zor ne de olsa yener demiştik. Yendiler. Zor da olsa Embiid'in üst baremi geldi. Onu önermiştik. Diğer tarafta Jerami Grant'ın üst baremini önermiştik. Üçüncü maçımız Dallas Houston. Dallas yener demiştik. Hatta handikaplı ama Dallas'ta bir şeyler oldu. Porzingis oynamadı. Son anda bilmiyorum sakatlık mı oldu, bir hastalık mı, ne olabilir artık. O oynamadı ve Houston'da ise John Wall geri döndü. Ve Houston zorlanmadan, tabii ki Doncic tek başına kaldı. Diğer hasta olan oyuncular da var. Houston zorlanmadan hatta farklı bir şekilde Dallas'ı yendi. Bu maçımız gelmedi tek olarak. Dördüncü maçımız da Utah Jazz, Golden State Warriors. Utah Jazz daha tecrübeli takıma sahip dedim. Utah Jazz yener dedim. Hatta farklı yendiler. Yüz baremlerini önermiştik. Donovan Mitchell, Bogdanovic, Steph Curry'nin.
Ancak e, Wiseman'ın da sadece Wiseman gelebildi. Ne? Çünkü son çeyrekte bunlar hiç oyuna girmediler. Son on dakikayı, on iki dakikayı hiç oynamadılar. Çünkü maç farklı hale gelmişti. Bir yirmi beş otuz sayı fark vardı Utah Jazz önde. Son olarak ekstradan verdiğim bir maç vardı. Phoenix ile Denver Nuggets. Çok güzel maçtı, seyretmiştim geçen maçı. Denver kazanmayı başarmıştı. Bu maçta da maç uzatmaya gitti. Son anlarda yine uzatmaya kaldı Denver ve uzatmada maçı kazanmayı bildi. Ben Phoenix'i tekli olarak alabilirsiniz demiştim. Phoenix bu maçı artık alacaktır diye. Ama uzatmaya gidince maç Denver daha tecrübeli olarak maçı almayı başardı. Geçiyoruz hemen bu akşamki maçlara. Bu geceki maçlardan ilk maçımız Boston Celtics Cleveland Cavaliers. Şimdi Boston'da Jayson Tatum dönmüyor. Hala hastalığı devam ediyor. Bilmiyoruz durumu ne. Dönmeyecek bu maçta da söyleniyor. Diğer tarafta ise sakatlar çoğunlukla hepsi döndü. Ve Cleveland'ın asıl bu maçta Brooklyn'e karşı aldığı bu iki galibiyetin e, tesadüf mü olduğunu yoksa gerçekten bu takımda gerçek iyi bir yükselme mi olduğunu göreceğiz. Tabii ki ben bu maçta önereceğim şey Boston birkaç maç galibiyet, e, mağlubiyet aldı. Tatum'sız, artık Tatum'sız olsalar bile Boston bu maçı Cleveland karşısında kazanması gerekiyor normal bir şekilde. Yine zor olacaktır. Oranı bir kırk ama Boston'ın kazanmasını bekliyorum. Yüz baremlerinde tabi Boston'da Jaylen Brown'u alabilirsiniz yüz baremini ve Kemba Walker'ı da deneyebilirsiniz. Artık Kemba Walker'dan bu maçta biraz daha güçlü, daha iyi performans bekliyorum. Diğer tarafta da Cleveland'da Collin Sexton'ın yüz baremini alabilirsiniz tabii ki ve Drummond'ın. Drummond yeni kontrat kovaladığı için fazla sayı, fazla rebound almaya çalışıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. İkinci maçımız Milwaukee Atlanta. Milwaukee'de e, hepsi oynuyor. Brooklyn mağlubiyetinden sonra artık bu maçı farklı bile kazanmaya çalışacaklardır. Antetokounmpo ve Jrue Holiday, e, Middleton üçlüsü yani bu maçı bir şekilde, hatta belki de farklı bir şekilde kazanacaklardır diye öneriyorum size. O yüzden altı buçuk ya da dokuz buçuk handikaplı Milwaukee'nin galibiyetini deneyebilirsiniz. Yüz baremlerinde ise Antetokounmpo'nun yüz baremini ve Jrue Holiday'in yüz baremini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafta Atlanta'da Trae Young'ın durumu belirsiz. Son maçlarda formda ama durumu belirsiz. Ona bir bakın, oynayacak mı oynamayacak mı ona göre tabii ki Trae Young'ın ya da John Collins'in yüz baremlerini deneyebilirsiniz. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Üçüncü maçımız San Antonio Spurs Washington Wizards. Washington pandemi yüzünden, korona yüzünden artık on gündür maç yapmıyor. Ritimleri kayboldu.
Bu maçta da hastalık yüzünden bayağı oyuncunun durumu belirsiz. O yüzden maç öncesinde imkanınız varsa kadroları bir bakın, kadroları bir takip edin. Ama Bradley Beal oynayacak diye söyleniyor. Bu durumda tabii ki San Antonio Spurs'un önüne bir şans açılmış oluyor. Zaten orta seviyede bir takım, güçlü bir takım, çok zayıf değil. Playoff'ları onlar da hedefliyorlar Popovich önderliğinde. O yüzden bu maçta önereceğim şey Washington daha ritmini yakalamadan San Antonio Spurs'un galibiyetini almanız. San Antonio Spurs'ta DeRozan'ın ve Aldridge'in yüz baremlerini deneyebilirsiniz. LaMarcus Aldridge'in özellikle bu maçta yüz baremini geçmesini bekliyorum. Çünkü Washington'da center sıkıntısı var. Bryant sakatlandı. Yerine koyabilecekleri pek fazla oyuncu yok. Tabii Washington'da da Bradley Beal'ın yüz baremini deneyebilirsiniz. Her maç otuz kırk sayılar atabilen bir oyuncu. Son olarak dördüncü maçımıza geçiyoruz. Portland Trail Blazers, New York Knicks. Portland'da durumlar zor olmasına rağmen kendi evlerinde oynuyorlar bu maçı. New York Knicks bazı maçları çok iyi oynayıp güzel çıkartıyor. Bazı maçları çok kötü oynayıp yüz sayı bile göremiyor. Bu maçta düşüncem belki de o maçlardan olur. yüz sayıyı zor görürler. O yüzden Portland kendi evinde yoksun kadrosuna rağmen kazanmak zorunda. Damian Lillard önderliğinde umarım bu maçı kazanacaklardır. Size önerim Portland'ın kendi evinde galibiyetini denemeniz. Oranı gayet iyi, bir kırk oran. Yüz baremlerinde tabii ki Damian Lillard'ın üstünü deneyebilirsiniz. Onun önderliğinde anca o fazla sayı atarsa bu maç kazanılır. Ve Robert Coving-, Robert Covington'ın da yüz baremini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onun da artık yardımlara katılması gerekiyor. Bir de burada e, Portland'da McCollum sakat ve Yusuf Nurkic sakat. Buna göre de Enes Kanter, yani bizim Enes Kanter Türk oyuncuları, o da fazla süre alabilir. Yani otuz dakika gibi bir şeyler de ona verilebilir. O yüzden onun da yüz baremini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onun da yüz baremi açılırsa. Diğer tarafta tabii ki Julius Randle'ın yüz baremini deneyebilirsiniz ve R J Barrett'in, ikisinden birisini seçebilirsiniz. Genelde birisi gelip diğeri çıkmayabiliyor. Ama öncelikle Portland'ın galibiyetini öneriyorum. Böyle yaptığımız dört tane tahminden öne çıkartacağım. Yine bir üçlü olacak arkadaşlar. Bu üçlü ilk maçımız Boston Cleveland, artık Boston'ın galibiyeti. İkinci maç Milwaukee. Milwaukee'nin altı buçuk handikaplı galibiyeti. Ve üçüncü maçımız Portland New York Knicks, Portland'ın galibiyeti. Damian Lillard önderliğinde. Bu üçlüyü oynarsanız arkadaşlar gene iki buçuk civarlarında yaklaşan bir ikinin üzerinde oran elde etmiş olursunuz.
Bu akşam da bizden bu kadar arkadaşlar. Size yine dört maç verdik. Tahminlerimizi, önerilerimizi sunduk. İsterseniz ikili kuponlar da yapabilirsiniz. İsterseniz üçlü de yapabilirsiniz. Ee, üst baremlerinde oyuncularda da istediğiniz gibi daha yüksek oranlardan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kupon başarıları diliyorum. İyi kazançlar, iyi geceler. Eğer bu videoların devam etmesini, böyle gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sorularınız da varsa yorumlarda sorularınızı sorun. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Beraberce büyüyelim arkadaşlar. Destek olun, izleyin, beğenin, abone olun, arkadaşlarınıza önerin. Beraberce ailemiz daha da daha da büyüsün arkadaşlar. İyi akşamlar, kupon başarıları ve iyi kazançlar herkese. Hoşça kalın.